Merhaba arkadaşlar, hepinize selam. Bugün diğer videoda dediğim gibi Ömer'le VS atacaktık. Diğerleri çok kolaydı, o yüzden Ömer'le VS atacağız. Ömer, bir şey de Bir şey de Bir şeyler demek istiyor musun?
Efendim. Efendim. No.
Tamam. O zaman ben sana istek atıyorum Ömer.
At.
Attım.
Ama sen dört, ben üç kişiyim.
Evet arkadaşlar.
Haksızlık var.
Ömer yeneceğim yine, bir şey değişmeyecek yani. Üçünde ineyim mi arkadaşlar? Bakın arkadaşlar, şimdi Ömer ne yaptığını şaşıracak. Oy Ömer. Ay üçlük. Ay üçlük. Ay üçlük. Ay üçlük. Ay üçlük. Aa, geldim. Uy havadayken. Uy üçlük. Ay üçlük. Uy. Ana. Uy.
Ha Arman kardeşim inanamaz. Senin dört oyuncun var. Enerjin gitmiyor. Benim üç oyuncum var, enerjim hemen bitiyor.
Ay yavaş.
Arman.
Ha? Aa,
Arman hileci.
Hile mi? Ne hilesi lan?
Oğlum adaletli mi başlıyorsun?
Evet.
Oğlum senin dört oyuncun var, benim üç. Hiç adaletli değil.
Oy arkadaşlar, birinci maçı ben kazanıyorum. Kabul. Ama karakterlerimi değiştirseydim Ömer.
Oh yeah.
Ya Ömer. Ömer heyecanlı başladı maçı.
Aa, bebeğim. Ömer anlamasın. Ömer kazandı arkadaşlar.
Ağla, Arman, ağla, Arman, ağla, Arman, ağla, Arman, ağla, Arman, ağla, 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 ağla.
Şimdi ben de karakterlerimi kötü yapıyoruz arkadaşlar.
Ağla, Arman, Arman seni kötü karakterlerle yendim. Karşımda iyi karakterler vardı. Daha ne istiyorsun oğlum?
Hadi sen bir susar mısın? Bak. 3 karakterim var şimdi, tamam mı? Gel.
Lan dur lan.
Gel gel gel. Neden?
Lan bir dur.
Zir zir arkadaşlar. Zir zir. Biri bir yani.
Hadi hadi kardeş.
Hadi.
Seviye 4. Yeah.
Hadi kardeş.
Lan bir dur. Bir sabret Arman, bir sabret. Oy. Benim oyuncum pro oldu.
O zaman ben de bir tane pro oyuncu kaçacağım desteme.
Hayır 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 hayır.
Neden? Sana bir tane istediğin karakteri kart, ben de bir tane istediğim karakteri atayım.
Benim sadece 3 tane karakterim var.
3 tane sadece.
Evet.
Tamam yapalım hadi.
Lan bir dur. Kolay.
Ömer.
Bak. Döveceğim ben seni Arman.
Ömer.
Ya bu daha tamam dur bir sabret kardeşim.
Kızım sabrınız var.
Evet.
Kaçma lan gel. Ömer. Herkes şu an senin işini bitirmeni bekliyor. Şu an videodayız Ömer, biliyorsun değil mi?
Neyse. Hadi.
At bana istek arkadaşım.
Attım arkadaşım ya, attım.
Ben.
Neden reddediyorsun?
Reddetmedim ki.
Aynen. Tüm şey
Armağan ben yatarak oynuyorum şu anda.
yatarak, ben de oturarak. Bir kişiyle oynamayacağım hiç.
Ben hayır ya. Gel sen gel.
Gel.
Aferin. Bu lan. Oğlum lan.
Aa!
Aha ben. Hadi. Hadi. Gelme.
Lan.
Ben de bu. Yes. Aa. Woohoo.
Tak tak. Ananı.
Yes. Arman. Arman gidiyorum seni. Gel Arman gel. Gel canını kapısı sanma Armancığım. Hı? Aynen.
Aa, ya.
Yes, Arman alamaz. Arman olamaz. Ağlama Arman.
Rövanş. Rövanş.
Ya Arman 2-1 yeniyorum bak. Yenersen bitti.
5 maç yapıyoruz.
Hayır 3 maç dedin Armancığım bana ne?
Oğlum bu 3. maç ama.
5 maç dedin Arman.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Lan.
Bu ne yapıyorsun orada? Ben de bu. Ben de atarım. Lan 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 lan. Gel gel. Lan. Lan oğlum. Ya.
Woohoo! Ya. Ya. Tamam. Derman üstüne geliyor. Pa, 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 pa. Bak. Dur. Ay! Ay!
Ay! Ay! Kardeş. Ne oldu gördün mü?
Yavaş.
Gel lan son maç arkadaşlar şu an. 2-2.
Abla,
2-2 şu an. Son maçı kim yenerse. Bismillah.
Lan.
Kaçtı ya derken. Lan. Yes! Yes! Zemer, Zemer ne oldu? Ömer.
Bir zahmet yen.
He?
Bir zahmet yen.
Neden?
Bak. Benim 3 oyuncum var. Enerjim hemen bitiyor.
Oğlum ben
Ama senin bir sürü 4 tane oyuncum var Armağan.
3 oyuncuyla oynadım oğlum maçta.
Ya atma.
Valla 4 kişi gözüküyor ama ben kadromdan bir kişiyi çıkaramıyorum.
Ya. Ha. Ha.
Lan valla kadromdan bir kişiyi çıkaramıyorum ki.
Hem bunların seviyesi çok düşük. Ben bunları hiç yükseltmedim.
Tamam hadi Mamo bal.
Tamam arkadaşlar.
PUBG, PUBG. PUBG, PUBG,
Arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Ben kazandım. Ne olacağını biliyordunuz zaten. Şaka. Evet arkadaşlar. Diğerinde Mamobal videosu gelecek. Yarın saat 6 sularında Mamobal videosu gelecek arkadaşlar. Ömer bir şey diyeceğim mi? Ömer demeyeceğim mi?
Yok.
Deme. Tamam. Herkese iyi akşamlar.